Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'ye mod yükleyeceğiz ve bir bakacağız mod nasıl. İlk öncelikle size altta vereceğim bu linke giriyorsunuz. Ardından burada download tuşuna basarak yüklüyoruz arkadaşlar. Ardından dosyalarımızı açıyoruz. Burada eğer videoyu izlemeyecekseniz, yani buralara atlayacaksanız buraya okuyunuz. Yani şey yapın. İkisini de atın. Şu iki modu da. Nereye atacağız? İlk öncelikle belgelerime girin. Burada Euro Truck Simulator 2'ye giriyoruz. Ardından burada mod var. Moda bu ikisini atıyoruz. Eğer sadece gerçek süspansiyon modunu yüklerseniz dengeleyici olmaz. Bu yüzden de siz böyle dönüşlerde araba böyle yan yatabilir, yani tır yan yana yatabilir. O yüzden ikisini de yükleyin. Ardından oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi buradan ismimizi yazıyoruz. Buradan istediğiniz resmi seçin. Sonra buradan istediğiniz bir şey seçin. Ben bunu seçiyorum çünkü ön aynası var, önü görebiliyoruz. Logoyu da bunu seçelim. Şirket ismimi soyadımı yapıyorum. Evet, bu ikisini birlikte açıyoruz arkadaşlar. Eğer bunu açmazsak dediğim gibi tır yan yatabilir. O yüzden ikisini de açıyoruz. Oluştur diyoruz. Buraları geçelim. Hemen nereye seçsem? Şura neydi ya? Burayı seçeyim. Hayır, eğitime girmeyeceğim. Eğitimde oyunu sizlere tanıtıyor yani. Hangi tuşlarla neler yapacağınızı tanıtıyor. Birazdan ben kendime göre oyunu ayarlayacağım. Bu yüzden yani siz isterseniz benim kullandığım şekilde kullanabilirsiniz. Oyunun sesi çok geliyor sanırım. Kısacağım birazdan. Şuraları atlayalım. ESC, seçenekler.
Of, çok çok ses geliyor ya. Önümüzü kısalım iyice. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, böyle yeter. Şimdi görüntüden ben kendime göre ayarlayacağım arkadaşlar. Eğer sizin bilgisayarınız da benim bilgisayarım gibi biraz iyiyse buradan benim yaptıklarımı yapabilirsiniz. Güvenlik gövde kalitesi yüksek, yüksek, hava kalitesi yüksek, ayna mesafesi düşük, ruh kalitesi yüksek. Tamam, bunlar iyi. Şimdi oynanışa gelelim. Nasıl kullanacağız? Otomatik marşla. Evet arkadaşlar, hız sınırlayıcı böyle böyle olduğunda otomatik marş, siz sadece araba ileri gitme tuşuna, yani W'ye bastığınız anda bu otomatik olarak arabayı çalıştırıp ilerleyecektir arkadaşlar. Bu yüzden ben bunu istemiyorum. Motoru kendim çalıştırmak istiyorum. Hız sınırlayıcı da bunu kapatmanızı öneririm sizlere. Ama ya istiyorsanız kapatmayın. Araba 90'ı geçmiyor hız sınırlayıcı olduğunda. Hız sınırlayıcıyı kapattığınız zaman istediğiniz zaman istediğiniz hızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ardından sol sinyalli böyle yapalım. Şöyle bakalım. Tamam. Kontroller. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Şeyle kullanıyorum. Nedir onun adı? Direksiyonu ben fareyle kullanmayı seviyorum arkadaşlar. İsterseniz siz de yapabilirsiniz bunu. Bu da şanzıman, buradan sıralı yaparsanız siz kendiniz arttırırsınız arkadaşlar. Sürelim şimdi arabamızı. F3'e basarak navigasyonu ayarlıyoruz arkadaşlar. F1 tuşuyla da buradan istediğiniz şeye böyle basabiliyorsunuz. Mesela F6, F7, destek, F6, mevcut iş, buradaki bilgileri sizlere veriyor. F7'de size mesela buna bastığınız anda size en yakın yere çekici geliyor, sizi çekiyor ama onları göstermiyor tabi. Bu da mesajlar ama mesaj buraya kısa mesajlar geliyor. Normal mesajlarınız buraya geliyor arkadaşlar. Şimdi oyuna dönelim. Çalıştıralım aracı. Niye hala şey ya? Tamam. Tamam. Hadi sürelim. Evet, gördüğünüz gibi şey var. Bu taraftan mı gidiyoruz ya? Şuradan mı? Şuradan mı? Şuradan gidiyoruz ya herhalde. Şuradan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, süspansiyon modumuz şu an çalışıyor. Gördüğünüz gibi daha böyle kasislerde falan çok gerçekçi olacaktır arkadaşlar. <clears throat> İsterseniz Euro Truck Simulator şeyleri de çekebilirim. Hatta belki bundan sonraki videomda da Euro Truck Simulator 2 kolayca, hızlıca level atlama nasıl yapılır onları anlatacağım sizlere belki. Şimdi sizlere göstereyim. Şuradaki gördüğünüz ayna sizin önünüzü gösteriyor. Yani o yüzden ben bu aracı seçtim. Yani bu araç güzel. Ama kasıyor şu an. Görüntüsünü bir ayarlayayım ben. Ölçeklemeden dolayı olabilir. Evet, ölçeklemeden dolayı. Evet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tuşlarıyla da kamera bakış açınızı değiştirebiliyorsunuz. Evet, C'ye basarak da hangi hızdaysanız onunla gitmesini sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben 50'ye ayarladım. C'ye bastım. Şu an arabam hep 50'de gidiyor ama böyle yokuş aşağılarda hızı artabilir aracın. Arttı, şu an 51 oldu. Evet, şu an bana 90 dedikleri için ben 90'a kadar basacağım. Ya hız sınırı ihlali olmasını istemiyorum. Ben param gitmesini istemiyorum. Böyle götüreceğim sizlere arkadaşlar. Bir çalışma amaçlı. Çalıştığını göstermek amaçlı. Sizi gideceğim yere kadar götüreceğim. Şimdi nereye gidiyoruz biz? M'ye basarak da mapı açabiliyoruz. O bayağı bir uzakmış ama. Neyse hemen gideriz. Burada video uzanabilir arkadaşlar. Hızlandıracağım. Bu kadar beklemenizi istemiyorum sizlerin. Ben hızlandırmam ya büyük bir ihtimal. Biraz sağa geçelim. Evet arkadaşlar, aynalara da dikkat edelim lütfen. Kaza almasını istemiyoruz. Çünkü kazalar can alır.
Şuradan giriyoruz. Vardık mı? Şu an şehir merkezine vardık. Geldik sanırım. Aşağı doğru hızlı indiğim için olsa gerek. Dönüşlerde biraz zorlandım. Eğer arkadaşlar eğer Euro Truck Simulator 2'nin şeyini isterseniz, yükleme linkini isterseniz belki atarım. Ama demo olabilir yani, o yüzden atmaya korkuyorum biraz. Demo çıkabilir. Yani bot da çıkabilir. Güvenemiyorum pek ama. Eğer şu adam biraz daha hızlı gitmezse geçeceğim önüne. Geç baba geç, çabuk geç. Önüme atlıyor bir anda ya. Sinyalimi görmüyor. Evet, gördüğünüz gibi az önce de siz gördünüz, böyle araba bizi sağladı ve çok güzel, mod çok güzel, çok çalışıyor. Şu an evet, araba yüzü gördü şu an. Normalde 90 basmamız gerekiyordu. Yanımızdaki tırı bile geçtik yani. Neyse sağa çekelim. Evet, böyle şeridi falan aşınca böyle sizlere bir uyarı veriyor. Güvenlik şeridini aşınca böyle ya da asfalttan dolayı ses geliyor sanırım. Yani şu an araba 110'u buldu abi. Şu an 111 basıyoruz. Oo, bastık da bastık abi. Şuradan sağa çekeceğiz. İşte sola çekeceğiz sağdan. Maalesef orada büyük bir hızdan dolayı dönmekte sorun yaşadım. Yani şeritten şerite düz atladım. Evet, o ses beni rahatsız ediyor. Çok gıcık oluyorum. Ama iyi yapmışlar onu da. Ellerine sağlık adamların. Kim yaptıysa artık. İsimlerini unuttum şimdi.
Evet, benzin falan yüklemek de çok gerçekçi falan. Ya, müthiş bir şey ya. Şöyle isterseniz frene basayım. Süspansiyonu görün. Çok güzel. Gerçekten de müthiş bir şey. Götüne de fazla girmek istemiyorum. Hadi biraz hızlı. Hiç şeyle yapalım. Hadi bas. Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Hızlı hızlı. Acelem var oğlum, hadi. Ya şurada dönüşte kurtulurum diyordum. Kurtulamayacağım belliymiş. Al işte bak. Kasalı olduğumuz zaman basamıyoruz. Geç baba geç. Tam nereleri dolanacağız, yapma ya. Şuradan sola geçmemiz lazım. Geç hadi. Hadi sen oğlum. İşimiz gücümüz var bizim. Yavaştan yavaştan ağırdan ağırdan gidiyor. Sıpaya bak hele sıpaya. Evet, durmayacak. Durdu. Aramızda bu kadar mesafe kalmış. İsterseniz buradan ESC'den seçeneklere girip burada oynanıştan fren gücünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. El frenini çekelim de araba kaçmasın bari. Kulaklık takıyorum ya bir de. Bir de kulaklık takıyorum ya. Kulağım yandı var ya. Bekle baba, biz geçe gele. Hemen atılıyor. Evet, direksiyon şöyle bir, siz mesela bu tarafa doğru sinyal verdiniz ya. Direksiyon belli bir yerden döndükten sonra geri düzelttiğinizde otomatikman sinyal kapanıyor. Çok güzel yapmışlar oyunu.
Bu konuyla alakalı her soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden abone olduğunuz ve like attığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi isterseniz Euro Truck Simulator Euro Truck Simulator 2 bu videolar çekebilirim. Seri 1, seri 2, seri 3 diye. Şöyle dönelim. O kasayı koyacağımız yere yaklaştığımız zaman size enter'a bas falan diyorlar. Enter'a bastığınız zaman ödülü alamıyorsunuz. O yüzden böyle dönüşlerde ilk öncelikle şuradan yaklaşayım. Şöyle. Şuradan döndürüm. Ardından 3'e basarak şöyle. Tam karşımız şöyle. Şöyle kasa düzelttik, tamam. Şöyle geriye alalım. Tavuk sesleri, inek sesleri falan. Çok gerçekçi, gerçekten de çok gerçekçi oyun. Şöyle bakalım. Hele de böyle oyun, araç oyunlarını seven arkadaşlarımız için çok güzel bir oyundur bu. Hele benim sizlere verdiğim bu mod sayesinde oyun daha da güzel olacaktır. Evet, park etmekte biraz özürlüyüm. Kusura bakmayın. Çok berbat park ederim araçları. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın.